Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu an ben bir video çekmiştim ya, bedava premium hesap alma videosu, işte ikinci bölümü ama işte o siteden yapamayan arkadaşlar için bir çekiliş düzenliyorum arkadaşlar. O çekilişimizde arkadaşlar 10 kişiye 10 kişiye mi? Yok. Bir dakika arkadaşlar, kaç tane premium hesabım var? Onlara bir bakıp geleceğim. Ona göre çekiliş yapacağım. Geliyorum. Arkadaşlar tam tamına 10 tane premium hesap çekeceğim yani. 10 kişiye premium hesap vereceğim arkadaşlar. Yani bu çekilişe katılmak için arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Verdiğim şey kanalıma abone olacaksınız. Sonra bedava premium hesaba, bedava keep yapımı videoma like ve yorum atacaksınız. Bir de bedava her şeyi değişen pre alma videoma da like atacaksınız. Ve arkadaşlar sonra da 10 kişi arasından çekeceğim arkadaşlar. Aslında 10 tane pre çok fazla yani. Aslında 10 pre olsa 10 kişi katılmaz bu çekilişe bence. Kaç kişi katılırsa arkadaşlar onun mesela 10 kişi katılırsa 5 4 kişi 3 kişiye vereceğim. 15 kişi katılırsa 15 kişi katılırsa 5 kişiye vereceğim. Eğer 20 kişi katılırsa 10 kişiye premium hesap vereceğim. 14-15 kişi ya 13 kişi falan katılırsa da yani yine 3-4 tane vereceğim yani herkese. Ve arkadaşlar bir konu daha üzerine konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ben premium hesap satacağım. Altın paket satacağım. Bir de demir paket satacağım. Elime elmas paket geçerse elmas paketi de satacağım arkadaşlar. Bu ne ya? Uf. Neyse. İşte öyle arkadaşlar. Çekiliş eğer bana site yapabilecek bir arkadaş varsa, ya Wix site olur falan, bedava işte site yapsın bana birisi. Yapabilecek varsa. Skype adresimi şeye koyarım.
Skype adresimi açıklamaya koyarım arkadaşlar. Eğer yapabilecek olan arkadaş varsa bir tane premium hesap veririm yani. Öyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de İninal ve Arkut'umu ben aşağıya koyacağım. Açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. 3 TL atanı videolar 3 TL atanı açıklamaya alacağım yayınlarımda. Premium hesap çekilişi yayınlarımda 3 TL atanı açıklamaya alacağım. 5 TL atanı da 5 TL atana premium vereceğim. 10 TL atana yayınlarıma ve alacağım ve 3 tane de premium hesap vereceğim arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar 3 TL atanı da yayınlarımda açıklamaya alacağım. 5 TL atana premium vereceğim. 10 TL atana da yayınlarıma alacağım, açıklamaya alacağım. Yayında açıklamaya alacağım. Moderatörlük vereceğim ve 3 adet de premium hesap vereceğim arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü arkadaşlar benim mikrofonum bozuldu yani. Yeni mikrofon için öyle yapacağım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bana site yapabilecek olan varsa yani. Çünkü ben yapmayı falan bilmiyorum yani. Açıklamaya Skype adresimi koyacağım. Oradan ekleyebilirsiniz beni arkadaşlar. Bir de çekilişe katılmak için de kanalıma abone oluyorsunuz. Şu premium hesap almanın ikinci bedava her şeyi değişen pre alma ikinci bölümünde like ve yorum atıyorsunuz ona. Bir de Minecraft premium hesabı bedava cape yapımı şey yapıyoruz. Ona da like atıyorsunuz ve yorum atıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Sadece şu bedava cape, bedava premium hesabı cape ve bedava her şeyi değişen pre alma videolarına like atıyorsunuz ve yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir yorum atıyorsunuz. Bir de abone oluyorsunuz bana. Sonra da arkadaşlar öyle yapan kişiler de arkadaşlar şu bedava premium hesap videoma, ya bu videonun altına bedava premium hesap videosu değil, bu çekiliş videosunun altına yoruma katılıyorum kaktüs yazsınlar. Hashtag katılıyorum kaktüs yazsınlar. Normal katılıyorum kaktüs yazsalar da olur. Bir de Skype adreslerini koysunlar. Veya e-maillerini koysunlar. E-mail veya şey olsun. E-mail veya Skype adresi koysun. Facebook olmaz arkadaşlar. Öyle. Öyle arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.